Selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Blox Fruits'teki mistik kılıçlardan Cursed Dual Katana nasıl alınır ve yetenekleri nelerdir bunları göstereceğim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Evet dostlar, Cursed Dual Katana'yı almak için 2200 ve üzeri levele sahip olmanız, Yama ve Tushita'ya sahip olmanız ve bu iki kılıçta da 350 üzeri Mastery'e sahip olmanız gerekiyor. Şimdi Cursed Dual Katana'yı almak için ilk durağımıza geçelim. Şöyle gördüğünüz üzere şu an Mansion'ın üzerindeyim. Buradan arkaya doğru şu gördüğünüz taştan yapıya doğru gitmeniz gerekiyor. Buradan sola doğru dönüyorsunuz. Ve bu NPC ile karşılaşıyorsunuz. Bu NPC ile konuşmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada ona onay veriyorsunuz ve arkaya doğru gittiğiniz zaman gördüğünüz üzere burada bir kapı açılmış oluyor. Buradaki tapınaktan içeri girdiğiniz zaman gördüğünüz üzere sağda ve solda iki adet parşömen var. Bu parşömenlerden Yama ve Tushita'nın görevlerini alabiliyorsunuz. Şimdi ilk olarak Yama ile başlayalım. Gördüğünüz üzere burada 3 adet görev var. Bu görevleri tamamladığınız zaman size parçacıklar veriyor. Bu parçacıklardan toplam 6 tane toplayıp görevi tamamlayabiliyorsunuz. Şimdi ilk görevle başlayalım. İlk görevimiz Pain and Suffering. Bu görevi tamamlamak için Hydra Island'a gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde Hydra Island'a gidelim. Evet dostlar, Yama'nın ilk görevini tamamlamak üzere Hydra Island'a geldik. Peki neden Hydra Island'a geldik? Dostlar, Yama'nın ilk görevi sizden Yama kullanan biri tarafından 8 ila 10k arası hasar almanızı istiyor. Lakin sizin Yama kullanan bir arkadaşınız olmayabilir. Bu yüzden buna alternatif olarak Yama'yı koruyan hayaletlerden de gene aynı şekilde 8 ila 10k arası hasar alabilirsiniz. Görev gene tamamlanmış olur. Şimdi bunu göstermek üzere Yama'yı koruyan hayaletlerin yanına gidiyorum. Zaten Yama videosunu izlediyseniz Yama odasının nerede olduğunu biliyorsunuzdur. Hemen odanın yanına geçelim. Evet, içeri girdik. Kapıyı açıyoruz. Ve burada NPC'lere kendimizi yem edeceğiz. Dostlar, bu arada savaşta olduğunuzu anlamanız için oyunun NPC'lere bir kere vurmanızda fayda var. Evet dostlar, Alucard Fragment'ı aldık. Yani parçacığımızı aldık. Şimdi ikinci göreve geçelim. Evet dostlar, Yama'nın ikinci görevini almak üzere Yama parşömeninin yanına geldik. Yama'nın ikinci görevi sizden bütün adalardaki bütün NPC gruplarını kesmenizi istiyor. Şimdi hemen görevi alalım. Haze of Misery görevini aldık. Ve gördüğünüz üzere etrafta sis bastırdı. Bu siste arkadaşlar bütün NPC'leri kesmeniz gerekiyor. Gördüğünüz üzere zaten NPC'lerin üzerinde mor mor simgeler oluyor. Bu sayede kolay kolay kesebiliyorsunuz. Aynı zamanda gözlem akisi kullanarak da işinizi kolaylaştırabilirsiniz.
Evet dostlar, bu şekilde bu adadaki bütün NPC'leri keseceğim. Evet dostlar, bu adayı bitirdik. Şimdi diğer adaya geçeceğiz. Dostlar, bu arada diğer adaya geçmeden önce bu görevi yaparken yanınızda bir arkadaşınızın olması NPC'leri bulmanız açısından size kolaylık sağlayabilir. Şimdi diğer adaya geçelim. Evet dostlar, Port Town'a yani ikinci adamıza geldik. Buradaki bütün NPC'leri de keseceğim. Hemen NPC'leri keselim. Evet dostlar, bu şekilde bütün NPC'leri kesmeniz gerekiyor. Ben şimdi hemen NPC'leri kesip diğer adaya geçeceğim. Evet dostlar, sıradaki adamız olan Hider Island'a geldik. Buradaki bütün NPC gruplarını da keseceğiz. Dostlar, bu arada normal şartlarda NPC gruplarından sadece birkaç adet NPC kesseniz yeterli oluyor. Lakin bu görev oldukça sıkıntılı, oldukça bug'lı bir görev olduğu için ben adadaki bütün NPC'leri kesiyorum. Size de aynısını öneririm. Şimdi bu adada dahil olmak üzere bütün adalardaki bütün NPC gruplarını kesip görevi tamamlayalım. Evet dostlar, bütün adalardaki bütün NPC'leri kestik ve gördüğünüz üzere ikinci Alucard Fragment'ımızı da aldık. Şimdi üçüncüsünü almak üzere Yama'nın üçüncü görevine geçelim. Evet dostlar, Yama'nın üçüncü görevini almak üzere Yama Parşömeni'nin yanına geldik. Burada geliyoruz. Fear the Reaper görevini alıyoruz. Ve görevi aldıktan sonra Haunted Castle'a gidiyoruz. Evet dostlar, Yama'nın 3. görevini tamamlamak için Haunted Castle'a geldik. Peki niye Haunted Castle'a geldik? Dostlar, Yama'nın 3. görevi sizden Soul Reaper'a ölüp cehenneme gitmenizi istiyor. Sizin de Soul Reaper'ı çağırmak için Haunted Castle'da Hollow Essence adı verilen bir item kullanmanız gerekiyor. Şimdi hemen Hollow Essence'ı almak için satıcısının yanına gidelim. Evet dostlar, Hollow Essence'ı alacağımız NPC'nin yanına geldik. Kendisi şu an içeride. Şöyle konumu gösterecek olursam gördüğünüz üzere Haunted Castle'da iskeletleri kestiğimiz yerin oradayız. Şimdi buradan içeri giriyoruz. Şuradaki iskeleti keselim, bize rahatsızlık vermesin. Evet dostlar, gördüğünüz üzere içeri girdik. NPC'miz burada. Burada NPC ile konuşarak kemik karşılığı takas yapabiliyoruz. Size para verebiliyor, fragment verebiliyor, çeşitli itemlar verebiliyor. Lakin biz şu an Hollow Essence arıyoruz. Burada adamla konuşuyoruz. Her 2 saatte bir 10 defa alışveriş yapabiliyorsunuz. Alıyoruz. Gördüğünüz üzere fragment verdi. Bir iki defa daha deneyeceğim. Evet dostlar, şu ana kadar sadece gördüğünüz üzere para verdi. Ben şimdi Hollow Essence çıkartana kadar bu şekilde alışveriş yapmaya devam edeceğim. Evet dostlar, Hollow Essence'i çıkarttık. Şimdi gidip Soul Reaper'ı çağıralım. Evet dostlar, şimdi böyle geliyoruz. Şurada gördüğünüz sunağa gidip Hollow Essence'e yaklaşmanız lazım. Tıkladığınız zaman gördüğünüz üzere bir bildirim verdi ve şu an Soul Reaper çağrıldı. Şimdi gidip Soul Reaper'a öleceğiz.
Evet dostlar, Soul Reaper'ın odasına geldik. Şimdi içeri giriyoruz. Savaşta olduğumu anlaması için oyunun birkaç kere vuruyorum ve kendimi öldürüyorum. Ve gördüğünüz üzere cehenneme ulaştım. Evet dostlar, şimdi cehennemde 3 adet meşale yakmanız gerekiyor ve bu meşalelerden çıkan NPC'leri kesmeniz gerekiyor. Şimdi ben teker teker bunları yapacağım. İlk meşaleye geldik ve meşaleyi yaktık. Gördüğünüz üzere NPC'ler çıktı. Ben şimdi hemen hızlı hızlı bunları keseceğim. Evet dostlar, ikinci meşaleye geldik. Bunu da yakıyoruz. Ve gene aynı şekilde bunları da keseceğim. Evet dostlar, üçüncü meşaleye de ulaştık ve şimdi bu meşaleyi de yakarak NPC'leri kesmemiz gerekiyor. Hemen bunları da keseceğim. Evet dostlar, bütün NPC'leri kestim ve gördüğünüz üzere kapı açıldı. Bu kapıdan geçerek Yama'nın görevini tamamlayabiliyorsunuz. Şimdi Tuşta'nın göreviyle devam edelim. Evet dostlar, Tuşta'nın ilk görevini yapmak üzere Tuşta Perşömeni'nin yanına geldik. Dostlar, Tuşta'nın ilk görevi sizden 3 farklı adada 3 farklı gemi satıcısı NPC ile konuşmanızı istiyor. Şimdi hemen görevi alalım. Görevi alıyoruz. Dock Legend görevi. Ve hemen gemi satıcısı NPC'nin yanına geçelim. Evet dostlar, sahile geldim. Gördüğünüz üzere yanımda 2 adet gemi satıcısı NPC var. Bunlardan herhangi biriyle konuşsanız oluyor. Şimdi gelip burada bu şekilde konuşuyorum. Burada next next demeniz lazım arkadaşlar. Burada pardon me seçeneğini görmeniz lazım. Buna tıkladığınız zaman bu şekilde tamamlamış oluyorsunuz. Bu şekilde iki farklı rastgele adada gene aynı şekilde konuşmanız lazım arkadaşlar. Şimdi hemen diğer NPC'lerin yanına geçelim. Evet dostlar, ikinci adamıza da geldik. Gene aynı şekilde burada da gemi satıcısıyla konuşmanız gerekiyor. Hemen next next diyoruz. Ve gene aynı şekilde pardon me seçeneğine tıklıyoruz. Ve ikincisini de tamamladık. Şimdi son NPC'nin yanına geçelim. Evet dostlar, son gemi satıcısının yanına geldik ve gene aynı şekilde bununla da konuşmamız lazım.
Yine aynı şekilde pardon me diyoruz. Ve gördüğünüz üzere görev tamamlandı. Şimdi Tushita'nın ikinci göreviyle devam edelim. Evet dostlar, Tushita'nın ikinci görevini almak üzere Tushita Parşömeni'nin yanına geldik. Dostlar, Tushita'nın ikinci görevi sizden Castle on the Sea'deki korsan raidinde en az bir adet korsan öldürmenizi istiyor. Şimdi hemen görevi alalım. Görevi alıyoruz. Sense of Duty görevi. Ve şimdi Castle on the Sea'ye geçiyoruz. Evet dostlar, Castle of the Sea'ye geldik ve şu an raid başlamak üzere. Birazdan raid başlayacak. Ve burada bir adet korsan kestikten sonra görevimiz tamamlanacak. Şimdi raid'in başlamasını bekliyoruz. Evet dostlar, raid başladı. Şimdi burada bir adet korsan kesmemiz lazım. Gözüme şu korsanı kestirdim. Evet dostlar, görevin tamamlanmasıyla beraber raid de tamamlandı ve gördüğünüz üzere Alucard fragmentimizi aldık. Şimdi üçüncü göreve geçelim. Evet dostlar, Tushita'nın üçüncü görevini almak üzere Tushita Parşömeni'nin yanına geldik. Dostlar, Tushita'nın üçüncü görevi sizden Big Mom'u keserek cennete gitmenizi istiyor. Ardından da cennetteki meşaleleri yakarak görevi tamamlayabiliyorsunuz. Şimdi hemen görevimizi alalım. Gördüğünüz üzere görevi aldık. Soulless görevini de alıp hemen Big Mom'un yanına gidelim. Evet dostlar, Big Mom'un yanına geldik. Burada Big Mom'u kesmek için 2 dakikamız var. Öbür türlü cennete gidemiyoruz. Şimdi hemen içeri girip Big Mom'u keselim. Gördüğünüz üzere Big Mom burada. Hemen dönüşüyorum ve Big Mom'a saldırıyorum. Burada arkadan hafif hafif bir müzik çalacak. Bu müziği dinleyerek kaç dakikanız kaldığını anlayabilirsiniz. Ben şimdi burada hemen Big Mom'u kesmem lazım. Ve son vuruşu da atıp cennete ulaştık. Evet dostlar, şimdi cennette 3 adet meşale yakıp meşalelerden çıkan NPC'leri kesmemiz gerekiyor. Hemen ilk meşalemizin yanına gidelim. Meşaleyi yakıyoruz. Ve çıkan NPC'leri kesmemiz gerekiyor. Hemen NPC'leri keselim.
Evet dostlar, NPC'leri kestik. Şimdi ikinci meşaleye geçelim. Burayı da yakıyoruz. Ve çıkan NPC'leri kesmemiz gerekiyor. Evet dostlar, son meşalemizin yanına geldik. Bunu da yakarak çıkan NPC'leri kestikten sonra görevimiz tamamlanacak. Şimdi hemen NPC'leri kesmemiz gerekiyor. Evet dostlar, şu anda an itibariyle oyunda hiç yaşamadığım bir bug yaşadım. Ve bug'dan kurtuldum. Evet dostlar, gördüğünüz üzere kapılar açıldı ve bu kapılardan geçtikten sonra görevimiz tamamlanacak. Ve gördüğünüz üzere görevimiz tamamlandı. Şimdi görevin son aşamasına geçelim. Evet dostlar, Cursed Dual Katana'yı almak için son aşamamıza ulaştık. Bu aşamada sağımızda ve solumuzda gördüğümüz bu parşömenleri yakmamız gerekiyor. Şimdi gidip teker teker yakacağım. Gördüğünüz üzere parşömen yandı. Aynı şekilde Yama'nın parşömenini de yakıyorum. Şimdi buradaki kapıya gelip taşları bu kapıya yerleştiriyorum. Ve kapı açılacak. Bizi bir boss karşılayacak. Bu boss'u sadece Yama ve Tushita ile hasar verebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet dostlar, boss'un çok az canı kaldı. Ve boss'u kestikten sonra gördüğünüz üzere ekran karardı. Evet dostlar, Cursed Dual Katana'yı alırken yaygın bir bug'la karşılaştım. Bu bug'da boss'u kestikten hemen sonra ekranınız tamamen kararıyor. Normal şartlarda boss'u kestikten hemen sonra bulunduğunuz odaya iskeletlerin gelip sizi öldürmesi ve ekranınızı karartması gerekiyor. Ardından Mansion'da tekrardan doğup kılıçları elinize alabiliyorsunuz. Lakin bu bug'ı yaşarsanız da korkmayın. Bu bug'dan kurtulmanın yolu oyundan çıkıp tekrardan girmek. Bu şekilde yaparsanız gene aynı şekilde Mansion'da doğuyorsunuz ve kılıçlarınız elinizde oluyor. Evet dostlar, Cursed Dual Katana'nın alınışı bu şekildeydi. Şimdi yeteneklerine geçelim. Evet dostlar, Cursed Dual Katana'nın ilk olarak düz vuruşlarını, ardından da yeteneklerini göstereceğim. Düz vuruşları gösterecek olursam gördüğünüz üzere iki kılıçla da aynı anda vurabiliyorsunuz.
Şimdi Cursed Dual Katana'nın yetenekleriyle devam edelim. Cursed Dual Katana'nın ilk yeteneği Z yeteneği 175 Master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman yıldırımdan bir kasırga oluşturuyorsunuz. Bu kasırgayı ileri doğru da fırlatabiliyorsunuz. Bu kasırgaya yakalanan rakipler hasar görüyorlar ve kasırga ile beraber sürükleniyorlar. Cursed Dual Katana'nın ikinci yeteneği X yeteneği 375 Master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman odaklanıyorsunuz. İleri doğru atılıyorsunuz. Atıldığınız anda bir rakip varsa onun da içinden geçerek ona hasar veriyorsunuz. Evet dostlar, Cursed Dual Katana bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve aynı zamanda aşağıdaki linkten Discord'a da katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.